Bahçelievler Belediyesi tarafından düzenlenen 20. Geleneksel Bahçelievler Kocasinan Yağlı Güreşleri Türkiye'nin dört bir yanından gelen 439 pehlivanın kıyasıya mücadelesine sahne oldu. 26 baş pehlivanın katıldığı müsabakalarda finalde İsmail Koç'u mağlup eden Recep Kara altın kemerin sahibi oldu. Kara'nın kemerini Bahçelievler Belediye Başkanı Doktor Hakan Bahadır taktı.
Bugün 20.sini yaptığımız Kocasinan Yağlı Güreşleri tarihi Kırkpınar'dan sonra İstanbul'un en büyük, en güzel, en eski organizasyonlarından birisi. Emeği geçen herkese, hakemlerimize, katılan herkese, seyircilerimize, sevgili protokolümüze, gazeteci, basın mensubu arkadaşlarımıza, televizyoncu arkadaşlarımıza, tüm teknik ekibe, herkese çok teşekkür ediyorum. Bu tarihi anı hep yaşatmak lazım. Bizim kanımızda, genetiğimizde ülkesini seven insanlar var. Sanatta, sporda, tıpta, savunma sanayinde, mühendislik sanayinde, her şeyde en ileri olacaksınız. Ekonomik alanda en ileri olacaksınız. Tarihi güreşimizi unutmayacağız. Çünkü güreş peygamber sanatıdır. Peygamber Efendimizin övdüğü bir meslektir. Hele bu sene yaklaşık 15 bin öğrencimiz, gencimiz, çocuğumuz bu yaz spor okullarından faydalandı. 30 branşta faydalandı. Özel engelli arkadaşlarımız var, onlar da faydalandı. Biz Gazze'yi unutmayacağız. Gazze içimizde bir yara. O katil Netanyahu, Siyonist Netanyahu, Sayın Cumhurbaşkanımıza laf ediyor. Ama kaç yıllık bir ülkesiniz? Daha 60 yıl, 70 yıllık bir ülkesiniz. Bizse ta 1071'den beri bir ülkeyiz.
Ayak deste küçük, deste orta, deste büyük boyda. Müsabakaya
Vermeyle.
Ne yapacaksınız dedim.
Mustafa Açıkgöz ağa.
Evet, aldım. İyi kaldı.
Bu sözüm size. Yiğitlik er meydanında vurmayla, ağalıkta vermeyle.
Kaldır adamı.
Burada. Evet. Kupaları getirelim. Sayın Vekilim buyurun. Üçüncüye üçüncülük kupası. Evet ve diyoruz ki Çanakkale Aydos, güreşler bitti paydos. Allah izin verirse seneye görüşmek üzere diyoruz. Evet.